Yarın ne yapacaksın?
Çok yoğun ya. Herkese iyi geceler.
Size de iyi geceler.
İyi geceler.
Allah rahatlık versin.
Ver ver.
Damat. Sabah bana görünmeden kaçma. Kahvaltıyı hep birlikte yapalım.
Tabii.
Hı.
O kadar yorulmuşum ki.
Çok mu yoruldun bakayım sen?
Ha. Sana bir şey soracağım.
Sor.
Ne oldu da son anda gelmeye karar verdin? Cevap ver cevap.
Açılışa mı?
Ha?
Toplantım iptal oldu.
Onur toplantıda gelmesi imkansız demişti ama.
Öyle mi dedi?
Ha?
Sonuç olarak geldim ama değil mi?
İyi de niye geldin?
Of, ne çok soru soruyorsun sen.
Ya yapma ya yapma. <laughs> Mızıkçılık yapma söyle bir lütfen. Niye geldin?
İşte cevap.
Uyudu mu?
Odamda bir şeyler var falan diye söylendi ama.
Onun derdi burada yatmak zaten.
Ee, Pınar, biz nasıl yatacağız peki? İstiyorsan misafir odasına geçeyim ben.
Yok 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 olmaz. E, yani çok dikkat çeker öyle. Dedemin gözü üstümüzde zaten. Burada idare edeceğiz artık. Ben kendimi tutarım. Sen de tutarsın herhalde.
Bunlar buraya mı?
Evet ama sen içeri geç artık. Kalanını yaparım ben.
Hiç olur mu öyle şey? Emrinizdeyim. Benim eski mesleğim garsonluktu. Biliyor musun?
Sen, garsonluk. Hayatta inanmam.
İyi uykular.
Sana da. A, Onur?
Ah, pardon ya.
Ah. Tamam, tamam, <laughs> tamam, tamam. Sağ ol.
Burada bir tane çocukluk resmi olacaktı ama.
Gökhan bu kim?
Hangisi?
İşte bu.
Anlattım ya. O öldürülen çocuk işte, Ali Gedik.
İnanmıyorum. Berk! Berk!
Efendim Sayın Bahar Şadoğlu.
Bu senin arkadaşın değil mi?
Yok canım, o değil.
Hayır o. Eminim. Ya şuna bir doğru dürüst baksana.
Aa, o galiba. Ne oldu ki?
Ölmüş.
Sen nereden tanıyordun Ali'yi?
Aynı yerde garsonluk yaparken tanıştım. Bir arada aynı evde kaldık. Ama öldüğünden hiç haberim olmadı. Niye ölmüş peki?
Öldürülmüş. Mafya hesaplaşması. Uyuşturucu kaçakçılığı yapıyormuş arkadaşın. Nereden buldun bu herifi? Adamın hayatını kazdıkça pislik çıkıyor.
Öyle mi ya? Bak hiç fark etmedim ya. Ben evden ayrıldıktan sonra yapmıştır. Küs ayrıldık zaten biz. Tüh, kötü olmuş ya.
Peki...
Abla kalkalım mı yavaş yavaş? Geç oldu bak, gidelim ha.
Çok büyük risk aldı Engin. Her şey onun sayesinde oldu Mehmet. Ay bana inanması mucize gibi ya. Ya yine olmasaydı? Nasıl kalkardım ben bu kadar zararın altından? Bu sefer de olmasaydı çok kırılırdım yani.
Kime?
Kaderime.
Gümüş.
Hı.
Gelince Rukiye'ye baktın mı?
Yo, ne oldu?
Açılışta kadehleri ardı ardına sıraladı ya. <laughs> Çıkarken de ayakta zor duruyordu.
Biliyorum, fark ettim, kızdım da biraz zaten.
Neden kızdın?
E zaten göze batıyor Mehmet. Bir de böyle davranınca.
E canım ne var ki bunda? İlk içtiğinde nasıl sarhoş olduğunu unuttun galiba. <laughs> Kucağımda taşımıştım sizi eve kadar hanımefendi.
Evet. <laughs>
Sen ayakta durmayı bırak, vallahi önünü bile göremiyordun.
O kadar da değil be, abartma. Biliyor musun? Seninle o buluşmadan önce bütün gün Pınar beni çalıştırmıştı. Hangi bıçağı kullanacağım, hangi şarabı isteyeceğim, yok şardone, yok neydi, foie gras, kaz ciğeri.
Ciddi misin?
Ciddiyim tabii.
Vay be.
<laughs>
Arkamızdan ne işler çevrilmiş, bizim haberimiz yok.
Daha neler var da anlatamam, utanırım. <laughs> Ay sinirim bozuldu.
Gümüş. Bütün bunları neden yaptın?
Senin için.
Değdi mi peki?
Çok.
Senin için de her şeye değer. Canım karım benim.